Herkese merhaba arkadaşlar. Hide Online'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, eski kanalımda Hide Online videolarını çekiyordum. Ve dedim yani neden ben bu kanalda da çekmiyorum dedim. Ve bunda da Hide Online yükledim. Gene aynı hesap arkadaşlar. Bir sene önceki yani eski kanalımdaki Hide Online videosu çektiğim hesap var ya, aynı bununla. Sadece ismini değiştirdim. ALB Ali yaptım. ALB Ali şimdi ne diye soracak olursanız Alber, yani ALB Alber temsil ediyor. Görmedin değil mi sen ben? Aynen görmedin, güzel. Bu arada arkadaşlar size bir özür borçluyum. Ve özür dilerim. Niye diye sormazsınız değil mi? 4 gündür video atamadım. Özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Oh abi. Yuh. Neyse. Burada kimseleri böyle fark etmedi de. Biraz heyecan yaşayalım ya. Hep aynı yer. Sıkıcı bir video olmasın, anlıyor musunuz? Dur la, bir şeyler deneyeyim ben de bari. Buraya çıkmayı deneyeyim. Gel gel sen gel sen gel. Kovala beni bari. Gel gel kovala. Heh. Kovala beni. Aa dur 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 dur. Kovala diyeceğim de öldüreceğim şimdi. Ha. Gel gel. Harika. Bir saniye bekle bekle bekle. Güzel. Kaçalım hemen şuradan. 30 saniye içerisinde dayanır mıyım? Dayanırım ya. Sıkıntı yok. Fakat bomba gelirse GG yani, öyle diyeyim. Evet. Buraya geleceğini zannediyorum. Çünkü gördü beni. Aynen biliyordum. Oo, görmedi mi? Vay be. Hop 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 şöyle. Nasıl gördün beni acaba? Şöyle geçelim. Aynen. Güzel. Oyunu hala hatırlıyormuşum be. Normalde çok iyi oynayamıyordum. Evet. Moody 1 denen bir arkadaşımız birinci olmuş. Onu da buradan kutluyorum yani. Ne diyeyim, helal olsun yani. Hak ettin ama birinciliği sen. Ben arkadaşlar normalde videodan önce antrenman için biraz girmiştim. Bayağı iyi oynadı yani. Biz 2 kişi miyiz? Yok lan, 4 kişi mi? 4 kişiyiz ve grup birincisiyim. Evet, grup birincisiyim. Güzel. Tabii o kadar antrenman yaptık. Gel buraya, gel gel gel. Kaçış yok, kaçış yok. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Tamam. Nerede o diğeri? Gel buraya. Bitti. Kaç puanım? 68 oldum. Aa, bir puan bir puan arttı. 2 puan 3 puan niye gelmedi? Dur. Sen misin? Aynen. Lütfen tekrar tekrar doğma. Lütfen. Kaç? 2 kişi daha var. Oo. Tamam, daha var. İşimiz daha var. Biri öldü. Ne dedim abi, çünkü en az 100 tane kurşun harcadınız ve bir tane de bomba attınız yani, öyle diyeyim. Artık <laughs> öldü yani adam.
Burada biri var mıdır? Yoktur ya. Zannetmiyorum. Bir saniye. 7 dakika bekle. Tamam almayacağım daha. Evet arkadaşlar, <laughs> videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir şey alıp geldim. Şimdi. Bir şey alıp ne ya? Su alıp geldim. Susadım da ondan. Şimdi bu haritayı seviyorum. Güzel. Bu haritada oynamak güzeldir. Şimdi. Yani oğlum ben nasıl 4 gün boyunca 4 gün üst üste nasıl video çekemem ya? Gerçekten yani arkadaşlar. Bir daha böyle bir şeyin olmaması için elimden geleni yapacağım yani. Oha! Ne oluyor lan? Sakin olun oğlum. Sakin olun, sakin olun. Oha! Arkadaşlar bunlar kafayı sıyırmış. Ben size diyeyim, bunlar kafayı sıyırmış. Lan kafayı sıyırmak ne kelime? Kafa gitmiş bunlarda oğlum, bu ne? 1903 neydi ya? 1900, ha, aynen Beşiktaş'ın sayısıydı değil mi? Bu arada bu hani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yani armalarının üzerinde böyle hani 1903 falan yazıyor. O 1903 şey değil mi? Yani takımın kurulduğu tarih değil mi? Yıl. Ben öyle biliyorum. Öyledir ya. Yani öyle biliyorum ben. Aa, video süresi bitti. O zaman arkadaşlar ben 1 dakika 50 saniye bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 2 dakikaya yakın bir süre bekledim. Çünkü bir kişi veya iki kişi arkadaşlar, tam hatırlamıyorum. Bir kişi aynen. Bir kişi tekrar oynaya bastı. Sonra 20 saniye daha artıdan beklemek zorunda kaldım. Oh be, Allah şükür ya. Heh, oldu. Evet, hepimiz aynıyız. Silahlarımızdan bir kişinin farklı. Sadece benim. Hepinizin aynı silah. Daha oyun başlamadı. <laughs> Ne oluyor? Sakin ol. Şimdi bakalım. Var ya, hiç belli olmuyorsun ha, öyle diyeyim. Öleceğim mi? Tamam. İyi, bana puan geliyor, o güzel. Bir yerden ses geliyor. Sen miydin?
Lütfen şey yapma. Döndüreceğim mi hayvana? Yok, döndürmedi, tamam. Şanslıyız. Döndürme de lütfen. Tamam. Şimdi şurada biri vardı. Onun yanına da gidelim. Sen bu musun? Yok. Burada biri var mı? Yok. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa olacak. 8 dakikalık bir video olacak. Çünkü bunun nedeni söyleyeyim. Çünkü bir test etmem gerekiyor. Eğer yani diyelim 50 görüntülemenin veya 40 görüntülemenin geçerse demek ki seviyorsunuz yani. Bir de ilk video, yani ilk yeni bir oyun videosunun ilk olduğu için kısa yapmak istiyorum. Bir dahaki yani 2'den sonraki videolar uzun olacak yani. Uzun dediğim 10 dakikanın üzerinde 15 dakika falan filan olacak yani, haberiniz olsun. Şimdi bakalım şöyle hop, burada bir var mı? Yok. Abi kaç kişi kaldı? Bir kişi kalmış. Grup birincisi miyim? Evet, tabii ki de. Şimdi Alber olarak her zaman grup birincisi oluruz. Bu sefer niye olmayalım? Şöyle geçelim. Oğlum bu arada neredeler ya? Yo abi bunlar nerede ya abi? Of. Neredeler oğlum? Neredeler oğlum? O ne ya? Yani abi ben çıkıyorum. Bu ne ya? Bir kişiyi bulamadılar. Bir saniye. Arkadaşlar reklamı görmediniz diyeceğim. Gördünüz. Fakat benimle ilgisi yok. Ben bir şey yapmadım yani. Çünkü yani oyunun hatası. Oyun reklam veriyor. Benim bir suçum yok. Lütfen. Telif gelmesin yani. Öyle diyeyim. Lütfen telif gelmesin. Bir saniye. Bunu da açalım. Bu geldi. Ya tamam, bunu kullanalım. Kız şey tamam üf ya. Hiç erkek şey gelmiyor zaten. Al. Al. Yani arkadaşlar burada kusura bakmayın, reklam geldi. Ama benimle ilgili bir şey değil yani. Oyunun hatası. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorum.